Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mert'e anne sütü verdiğim dönemde anne sütlerini buzdolabında nasıl sakladığımı, buzlukta nasıl dondurduğumu, dondurduğum sütleri nasıl çözdüğümü ve bunları yaparken nelere dikkat ettiğimi anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim ki ben Mert'i çok uzun süre emzirmedim. Daha doğrusu çok az emzirdim. Onun yerine sütümü hep sağarak, e, pompayla sağarak ve bu sütleri dolapta saklayarak ve sonra içirerek verdim. Çünkü Mert prematüre olduğu için maalesef emme refleksi gelişmemişti. Yani emzirmemek de dünyanın sonu değil. Eğer siz de böyle bir şey hissediyorsanız sakın üzülmeyin. Önemli olan çocuğunuzun büyümesi, beslenmesi, hepsinden daha önemlisi tabii ki sağlıklı olması. O yüzden şimdi size kısaca nasıl yaptığımı anlatacağım bütün bunları. Ben daha çok poşet kullanıyordum. Bunlar süt saklamak için özel olarak üretilmiş poşetler. Ama eğer bunları kullanmak istemiyorsanız cam şişeler kullanabilirsiniz veya sert plastikten yapılmış süt saklama kapları var. Onları kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle kendinize ait bir kavanozda ya da evinizdeki herhangi başka bir, bir şeyin içinde anne sütü bulundurmayın, saklamayın. Sütlerinize gerçekten zarar verebilirsiniz ve bu da en son istediğimiz şey olur. Eğer ki böyle bir poşette yapacaksanız ya da ne de yapacaksanız yapın, etiketleme yapmanız gerekiyor. Çünkü sütü ne zaman sağdığınızı, içinde kaç mililitre olduğunu ve tarihini mutlaka atmanız lazım. Çünkü onları eritirken ve dolaptan çıkarırken bu tarihleri bilmemiz lazım. Ona göre sırayla eritmek gerekiyor. En önce sağdığınız sütü en önce vermeniz lazım. O sırayı hep korumanız gerekiyor. E, miktarını yazmamızdaki sebep de şu aslında, e, gün olur e, sadece altmış mililitre süt içirmek isteyeceksiniz, bir takviye yapacaksınız. Bazen olacak daha büyük, işte yüz yirmi mililitre beslemek isteyeceksiniz. Eğer baştan yazarsanız bu poşetin içinde ne kadar vardır acaba diye tahmin etmek zorunda kalmazsınız. Bakarak görebilirsiniz. E, sütümüzü poşetlere ya da kaplara saklamadan önce en çok dikkat etmemiz gereken şey ellerimizin mutlaka steril olması. Çünkü e, bebeğinizi beslerken, özellikle yeni doğan bir bebeği beslerken e, bu kural gerçekten çok önemli. Mutlaka ki öncelikle ellerinizi yıkayın. E, sonrasında e, sütünüzü, sağdığınız süt olduğunu farz edelim bunun. Tabii ki şu an bu bir anne sütü değil. Çünkü artık Mert anne sütü almıyor. Ben şimdi size göstermek için yapıyorum. Sütü diyelim ki böyle bir poşete koyacağız. Açıyoruz ağzını. Bunu oldukça şöyle sıkı tutmanız lazım. Kenarından köşesinden değil, bir şişe e, görevin, görevi yapacak şekilde tutarsanız hiçbir sütünüz ziyan olmaz. Sonrasında biraz böyle dibinden değil, çünkü burada bir bakın bir parçası var. Şöyle uzaktan birazcık akıtmaya başlayarak Boşalttıktan sonra mutlaka ki burada biriken havayı alarak bu şekilde çıt çıtlarından, ki bunlar kilitli poşetlerdir, hiç merak etmeyin, sütünüz akmayacak. Bu şekilde saklayabilirsiniz ve dipfrize de yine böyle yatay şekilde koyacaksınız. Çünkü böylelikle çok az yer kaplayacak ve üst üste üst üste biriktirebileceksiniz. Ben daha evvel, e, size göstermek için dondurmuştum sütleri. Şimdi onlardan bir tane getiriyorum. Bu donmuş bir süt. Gördüğünüz gibi size, e, az önce bahsettiğim gibi üzerinde, e, sütü, e, sağılan tarih yazıyor. Ne kadar miktarı olduğu yazıyor. E, saati yazıyor ve, e, Mert Güzey şeklinde isim yazıyor. Çünkü, e, benim gibi anneler, hastaneye süt taşıyan anneler mutlaka ki bebeklerin ismi karışmaması adına mutlaka ki böyle bir isim üstüne koymaları gerekiyor. Evde saklıyorsanız buna zaten gerek yok. Sütü nasıl eriteceğiz? Şimdi onu anlatacağım. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şey şu. Kesinlikle ama kesinlikle buzdolabından, dipfrizden ya da dondurucudan çıkmış sütünüzü direkt olarak sıcak suyun içine sokmayın. Çünkü eğer sıcak suyun içine sokarsanız sütünüzün içindeki o değerli, e, sıvı, değerli bileşenler, e, zarar görür ve, e, sütünüz, e, besleyiciliğini, e, yitirir demeyeceğim ama azaltır. Dolayısıyla da mutlaka sütünüzü soğuk bir suyun içinde eritmeye başlayın. Eğer ki çok hızlı süt vermeniz gerekiyor, çok zamanınız yoksa da oda sıcaklığında diyeyim. Ama kesinlikle kaynar suyun altına, sıcak suyun altına canım sütünüzü <laughs> koymayın. Ee, bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki, e, bir şeylerle ilgilenmeniz gerekiyorsa direkt böyle suyun içine bırakabilirsiniz sütünüzü, bir kaba böyle su doldurup ve gidip işlerinizi halledip onu on on beş dakika bırakabilirsiniz. Ya da böyle başında bekleyerek bu şekilde yapabilirsiniz. Veya soğuk suyu açabilirsiniz musluktan ve soğuk suyun altında muslukta bunu tutarak ileri geri hareket ettirerek her yerini, yani şöyle söyleyeyim size, on beş yirmi saniyede bu süt erir. Soğuk suda dahi erir. Ee, bakın hatta şu an bilmiyorum görebiliyor musunuz? Erimeye başladı bile şu kenarları hemencecik. Buraya bastırır bastırmaz. Şimdi bunu eritelim. Ondan sonra erimiş sütü nasıl biberona koyacağınızı anlatacağım. Sütümüz soğuk suyun içinde eridi. Suyu şöyle bir kenara alalım.
Bu noktada açıyoruz sütü. Şimdi burada, e, sütünüzün kokusu size garip gelebilir. E, ama şunu unutmayın ki daha önce ilk sağdığınız anne sütünün kokusuyla dondurup çözdüğünüz sütün kokusu aynı olmaz. Bu sizi şaşırtmasın ve yanıltmasın. E, sütün bozuldu diye panik yapmayın. Hafif bir, e, değişik bir koku oluyor. Zaten sütünüzde bir gariplik olsa bebeğiniz onu da içmez ve kabul etmez. E, ama tabii ki genel olarak sütlerinizin koktuğunu ve bir problem olduğunu düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Şimdi bu kabı açtıktan sonra şöyle biberonumuzu alıp bu şekilde dolduruyoruz. Biberonumuzu takıyoruz. Anne sütü artık bebeğinize vermek için hazır. Eğer hala yeterli sıcaklıkta olduğunu düşünmüyorsanız, çünkü biliyorsunuz biz serin bir suda çözdük bunu. E, sıcak bir su dolu kabın içine biberonunuzu koyarsanız hızlıca ısınacaktır. Zaten çok sıcak olmasına gerek yok. Oda sıcaklığında olması yeterli sütünüzü. E, bunu anlamak için de bir anneanne yöntemi kullanıyoruz. Yıllardır değişmeyen yöntem, kolunuzun içine birkaç damla sütten damlatıyoruz. Bu anne sütü olsa ben bunu hayatta ziyan etmezdim. Böyle çok damlattım. Eğer ki kolunuzu yakmıyorsa sütünüz hazır demektir. Bu şekilde bebeğinize verebilirsiniz. Difrizden çıkarıp çözdüğünüz bir sütü mutlaka yirmi dört saat içinde tüketmeniz gerekiyor ve asla bir daha donduramazsınız. Bunu, e, lütfen unutmayın. Eğer ki taze sağdığınız bir sütse bu, buzdolabında, e, üç gün boyunca tutabilirsiniz. Difrizde de üç ay boyunca saklayabilirsiniz. Bu kurallara lütfen uymaya çalışın. Aksi halde, e, bebeğinize bir zarar verebilirsiniz. Bunlar Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı rakamlar aslında. Ben de bunu videonun altında hem bir link olarak koymaya çalışacağım, hem de açık bir şekilde orada nelere dikkat etmeliyiz şeklinde yazacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Sorularınızı ve bana söylemek istediklerinizi aşağıdaki yorum bölümüne bekliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.